Selamlar, videoma denk gelip tıklama zahmetinde bulunan şanslı ve meraklılar. Bu kutunun içinde Huawei'nin iki bin yirmi beş üretimli MatePad on bir nokta beş inç PaperMatte modeli var. Tablet almayı düşündüğüm sırada bu ürün ön satışa çıktı. doksan dokuz T L depozito ücreti ödedikten sonra tanımlanan dokuz yüz T L indirimle birlikte bu tableti on iki bin liraya aldım. Kutu içerikleri satın alınan tablete göre değişkenlik gösteriyor. Benim alışverişimin kutu içeriğinde uzay grisi renkli tablet, üçüncü nesil tablet kalemi ve on iki aylık ekran hasar koruması bulunuyor. Klavyesiz paketi tercih etme sebebim beyaz renkli klavye istiyor olmamdı ancak klavyede renk seçimi yapılamıyor. Beyaz renkli klavyeyi alabilmem için pembe görünümlü mor rengini satın almam gerekiyordu ki bu istemediğim bir şey. Tabletin kutusuna baktığımızda içine tabletin ekranını temizlemek için bir adet mikrofiber bez koymuşlar. Kutu içinde, kutu içinde kutudan beş amperlik bir veri aktarım ve şarj kablosu, kullanım kılavuzu ile birlikte birkaç kağıt parçası daha çıkıyor. Kabloyu uzunluğunu görmek için açtım ama her şeyi aynen geri toplamak isterken kabloyla ve kutularla bir süre cebelleştim. Bence güzel bir alışveriş oldu. Tabletin PaperMatte ekranı var ki buna videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Ekranı yumuşacık ve parlak ekranlar gibi yansıma ve aynalama yapmıyor. Kasasında kulaklık girişi yok, şarj girişi, ses açma ve kapama, kilitleme tuşları var. dört adet hoparlöre sahip. Arka kamerası on üç megapiksel, buna da şükür. Böyle bir tableti fotoğraf çekmek için almam zaten. Yani Huawei demiş ki biz senin yerine her şeyi düşündük, sen otur notunu yaz, resmini çiz, aç filmini izle. Ha bir de artık çoğu elektronik ürünün yanında adaptör verilmemesi gibi bir evrensel adaptör derdimiz var. Teknik ve kozmetik incelemeden ziyade kullanıcı deneyimine odaklanmak istiyorum. Hmm, baloncuklar. Açılışı havalı yapalım demişler, iyi hoş da. Neyse ki tek seferlik. Kurulum kısımlarını atlıyorum çünkü fazlasıyla uzun bir süreçti. Onu kabul et, buna giriş yap derken tüm mal varlığımı Çin'in üzerine bile yapmış olabilirim. Bu ekran yüz yirmi hertz, yani saniyede yüz yirmi kere kendini yenileyerek her türlü hareketi akıcı gösteriyor. Fıçı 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 fıçı. yüz yirmi hertz farkını fazlasıyla hissettim. Tabii ki ekranın mat olmasının da bu görsel şölene katkısı var.
Huawei'nin üçüncü nesil M Pencil'ına bakarsak, malzemesi ağır. Öyle ki kutusunu açarken yer çekimini bile yardıma çağırdım. Ama nafile, kutusu ultra korumalı. Üzerinde de kalemi düşürmeyin diye bir uyarı var. Sanırım bu uyarıyı dikkate alacağım. Kalemin kutusundan beyaz renkli bir uç daha çıktı. İyi ki çıktı çünkü bence beyaz renkli uçla kalem görsel olarak daha kaliteli görünüyor. Takılı gelen saydam uç ise benimki gibi bunun içinde ne var acaba diye her şeyi kurcalayan meraklı beyinler için tasarlanmış bir huzur kaynağı. Kalemin tutuluşu yumuşak ve tok, ele alındığında ben premiumum diyor. Yaklaştırıyorsunuz, klik diye oturuyor. Kalem ile tabletin üst kenarı arasındaki mıknatıs çekimi kalemi hem şarj ediyor, hem tableti Bluetooth ile bağlıyor, hem de düşmesin kaybolmasın diye sabitliyor. Yani bu alan kalem için hem otel, hem priz, hem güvenlik sistemi. Tableti deneyimlemeye başlarken ekrandaki ipuçları bana yol gösteriyor ya da göstermeye çalışıyor diyelim. Bu benim ilk tabletim. O yüzden eğer bir yerlerde bu videoyu izleyen tablet sahipsizleri varsa merak etmeyin, şu an sizinle aynı süreçten geçiyorum. Bu yazılım güncelleme bildirimi de kaldı böyle ekranda. Yani sağ üst köşeyi çekerek açtığımız menüden not ekleyi seçince mevcuttaki ekran sabitleniyor ve o ekranda yazıp çizebiliyorsunuz. Daha sonra bunları kaydedebiliyorsunuz da. Yaz, çiz, sil, kes, kopyala, yapıştır, alıntı yap, paylaş. Bu tabletin gerçek yetki alanı bu. Üretmek, düzenlemek ve paylaşmak. Tam bir dijital defter, tam bir üretkenlik canavarı. Tabii burada canavar siz oluyorsunuz. Çünkü siz üretmediğiniz zaman o sadece bir dijital defter olmakla kalıyor. Kalemin ucunu değiştirmek istedim ve siz benim yaptığımı yapmayın diye bunu da paylaşıyorum. Bir süre çek çıkar mı yoksa vida gibi çevirmeli mi diye kafa yordum. Çekiyorum çıkmıyor, çeviriyorum gevşemiyor. Ama sonunda keşfettim ki çevirmeliymiş. Mini bir zeka testi çözmüş gibi hissettim. Teşekkürler Huawei. Google'sız bir dünyada yaşanabilir mi? Diğer bir deyişle Huawei ekosisteminde Play Store'suz hayatta kalınabilir mi? Tartışılır. Ben Notion'sız yaşamak istemem. Bu yüzden tableti almadan önce de cevabını aradığım ilk soru Notion indirebilecek miyim oldu. Dolayısıyla ilk işim Notion'ı aramak oluyor. AppGallery'de beni Gbox'a yönlendiriyor. Nedir bu AppGallery ve Gbox? iki bin on dokuzda A B D Huawei ulusal güvenlik riski olarak ilan edip Amerikan şirketlerinin Huawei'ye ürün ve yazılım sağlamasını yasaklayınca Google da Huawei'ye Android lisansı veremedi. Huawei de kendi işletim sistemini geliştirdi. Google'sız ekosistemi desteklemek için de App Gallery'yi oluşturdu. App Gallery'de bulunmayan uygulamalar için de Gbox aracılığıyla Play Store uygulamalarına arka kapıdan erişim sağlanıyor.
Yani AppGallery Huawei'in Play Store'u. Burası Android'in Survivor modu. Bu modda AppGallery ana kapımız, Gbox ise gizli geçidimiz olacak. Ben daha fazla demeden kameraya geçelim. Kamera açıkken ekrandaki görüntü kalitesini az önce göstermeye başlamıştım zaten. Ön kamera üst kenarın ortasında, online toplantılarda veya diğer görüntülü görüşmelerde çok kullanışlı olabilir gibi duruyor. Sıradan bir kamera uygulamasında ne varsa burada da var. Tek fark ön kamerada flash var ama arka kamerada yok. Video kare hızımız otuz F P S. Bunu anlamanız için biraz tuhaf hareketler yapmış olabilirim. Ekrana yansıyan görüntümü kayda aldım ki bir de kaydedilmiş halini görelim. Fotoğraf için üç farklı oran seçeneği var. Kare, dörde üç ve on altıya dokuz. Videoları ise on altıya dokuz formatında yedi yüz yirmi p veya yüz seksen p kalitesinde çekebiliyorsunuz. Ama çok fazla bir şey beklemeyin. Beyaz renkli smart keyboard'um olamadı belki ama beyaz renkli dijital klavyem hala var. Klavye rengi ayarlardan değiştirilebiliyor. Tablette yüklü gelen Swift klavyeyi henüz kullanmadım ama yıllardır telefonumda kullanıyorum. Kullanımı kolay, alıştığınız zaman özellikleri de harika. Huawei'in kendi klavyesi Cedia'da ise anlamlandıramadığım emoji kombinasyonları var. Biraz garip olmuş. Ama kaomojiler yani Kore tarzı yüz ifadeleri eklenmiş. İşte bu özellik mantıklı. Tabletin üzerindeki parmak izlerini kutudan çıkan mikrofiber bezle kolayca temizledim ve artık PaperMatte ekranı incelemeye hazırız. Literal olarak her açıdan temiz, soft bir yüzey. Hava güneşli ve gölgelik alandayım. Videoda ekran biraz karanlık görünüyor ama yanıltıcı olmasın. Gerçekte çok daha parlak ve net görünüyor bu ekran. Saatte G M T artı üç hesaba katılmamış. Aslında şu an öğle güneşi var. Bu ekran yaklaşık altı yüz nit parlaklığa sahip. Doğrudan tablete vuran güneş altında bile görüntüyü seçebiliyorsunuz. Göz yorgunluğu çok daha az, görüntü netliğinden ödün yok. Göz yorgunluğunu azaltan tek şey PaperMatte ekran değil, bir de ekranı gri tonlara çeviren okuma modu var. Bu mod görüntüyü gerçek bir kitap sayfasına benzetmek için tasarlanmış. Mavi ışığa karşı ekranı sarı tonlara çeviren göz rahatlığı modu bu tablette de var. Hoparlör ve ekran kalitesini test etmek için bir film seçelim. İçeriklerin en temizlerinden Son Hava Bükücü'ye sarıldım.
Muhtemelen yan komşu bile bu testten nasibini almıştır. Bakalım biz başka nelerden nasiplenebiliriz. Tableti her uyandırışımda değişen duvar kağıtlarını geçip ana ekrana ulaşıyorum. Bu alanda son kullandığım uygulamalar olduğunu fark ettim. Bu alanda ise kendi seçtiğiniz kısa yollar var. Bunları düzenleyebiliyorsunuz. Son kullanılanlar kısmını yalnızca temizleyebiliyorsunuz. Bu özelliği ayarlardan tamamen kapatmak da mümkün. Ben ihtiyacım olmayan uygulamaları sildim. Ekranı hızlıca kendime göre düzenledim ve gruplandırdım. Stylus Zone belli ki dijital yazım çizimle ilgilenenler için bir uygulama. Bullet Journal'cıların ilgisini çekecek tabletin asıl olayına geldik. Bu cihazda iki tane not alma uygulaması var. Klasik tarz not uygulaması ve MatePad ile not almak için tasarlanan Huawei Note'u birlikte açmaya çalışacağım. Ve bunu yine bu tabletin özelliklerinden olan çoklu ekranı kullanarak yapacağım. Ayrıca klasik not uygulaması ile Huawei Notlar arasında bağlantı kurulabileceği ve paylaşım yapılabileceğini anlıyoruz buradan. İhtiyaca göre de fıçı fıçı. Bölünmüş ekranı kullanırken birlikte açtığınız iki uygulama görev yöneticisinde de birlikte görünüyor ve sonlandırırsanız birlikte kapanıyorlar. Hemen her cihazda bulunan klasik not uygulamasını bir kenara bırakıp direkt Huawei'nin kendi not alma uygulamasını açıyorum. Farklı artistik çizim ve yazım stillerine imkan tanıyan birçok kalem ve fırça ucu var. M-Pencil üçüncü nesil hakkında özellikle değinmek istediğim dört bin doksan altı farklı basınç seviyesini algılaması ve bastırma şiddetinize göre çizgileri hassas şekilde ayarlaması. iki milisaniyelik gecikme süresi ve eğim algısı sayesinde kağıt hissine yakın akıcı bir çizim ve yazma deneyimi sunuyor. Mühendis bakış açısıyla yaklaşınca kalem uçlarının birbirlerinden neden farklı olduklarına dair şimdi bir hipotezim var. Saydam uç pürüzsüz bir yüzeye sahip. Bu da akıcı, net ve sürekli çizgiler için ideal, yazı yazarken ya da kesintisiz çizgiler çizerken daha verimli. Beyaz uç ise kalemin gövdesiyle aynı malzemeden üretilmiş ve mat bir dokusu var. Mikro düzeyde pürüzlü olduğu için ekrana biraz daha sürtünmeli bir temas sağlıyor. Bu da kağıt hissine daha yakın bir çizim deneyimi sunuyor. Sanatsal çizimlerde daha hafif ve kesikli çizgiler atmaya imkan veriyor. Beyaz ucun mat dokusunun uzun vadede hem kendisini hem de tablet ekranını daha fazla aşınmaya uğratacağını tahmin ediyorum. Fakat tablete yazmak kağıda yazmaktan farklı. Tablete alışmak için beyaz uçla başlamayı mantıklı buluyorum. Bu ajanda görünümü biricik değil. Bu görünümü ben seçip bir not taslağı oluşturdum. Sayfa renginden sayfa yönüne, sayfalarının çizgili mi yoksa kareli mi olacağından kapak görseline kadar pek çok tasarım seçeneği var. Kapak olarak çok sayıda seçenek arasından ajanda ya da defter görünümleri seçilebiliyor. Hatta kendi tasarımınızı da yapabilirsiniz. Bu noktada her şey sizin hayal gücünüze ve yeteneğinize kalmış. Kalemle ilgili son bir detayı da paylaşayım. Kalemin şarj düzeyi yüzde seksenin üzerindeyse tablet kalemi şarj etmiyor. Ayrıca tabletinde hangi yüzdeye kadar şarj olacağını ayarlardan belirleyebiliyorsunuz. Bu iki özellik hem tabletin pil ömrü hem de iki cihazın da batarya sağlığı açısından çok iyi düşünülmüş. Bu videoda kedim bana sponsor oldu, Huawei bana sponsor olmadı ama keşke olsaydı.
Çünkü ben Huawei'ye sponsor oldum resmen. Yorumlarımın hepsi kendi deneyimlerime dayanmaktadır.